Böyle en güzel tarafından bakıyorum olayın. Anladın mı? En olumlu taraflarından bakıyorum.
Niye bu arada boş tarafından bakalım ki?
<laughs> Ama bu, bu da bir gerçek ama. Hani benim söylediklerim de gerçek olabilir. Anladın mı?
Tamam, seninkiler de gerçek, deneriz.
Orada.
Uzaktan ilişkiyi deneriz. Sonra ne kadar yapabildiğimize bakarız. Yapamadığımız yerde birbirimize söyleriz. O zaman bitireceksek bence dostça bitiririz. Çünkü önümüzde çok güzel bir, bir buçuk haftamız var. Ve anın tadını çıkarmak diye bir şey var ya hayatta.
Ama bak, tamam hadi doğru. <clears throat> Allah'ım. Şimdi kadar niye anın tadını çıkarmadım madem dört gün beş gündür ağladım. Ben de bunu sorguluyorum şu an. Anladın mı? Hani bazı dediklerin bazı dediklerin şey iki gün önce dediklerin şey uyuşmuyor, anladın mı? Bu da biraz
Fikirleri çok çabuk değişebiliyor insanlar. Şimdi ben yirmi iki yaşındayım ya.
tamam.
Yani dün yemeği sevdiğim şeyi bugün yemeği sevmeyebiliyorum. Dün nefret ettiğim şeyi bugün bayılabiliyorum, anladın mı? Ya da dün bana mantıksız gelen şey bugün çok mantıklı gelebiliyor. Yani fikirlerim niye bile değişiyor? Yani hadi tamam, değişkenliktir, fikirler değişir. Yani ucunda kaybetme korkusu da var.
Tabii canım. O bende şu an var, yalan yok. Hani hem kaybetme korkusu hem beceremeyeceğim diye, hani seni kıracağım diye, anladın mı?
Farkındayım beni kırmak istemediğinin.
Aynen. So- en büyük sorun aslında o.
Sana böyle mi? Eskiden kuliste falan şey söylüyorlardı işte, Kaan seni sevmiyor şöyle falan filan. Şimdi diyorlar ki seni üzmekten korkuyor hani.
Aynen.
Çok belli. Çünkü bunu ben de fark ediyorum. Beni kırmaktan korkuyorsun.
İşte en büyük korku zaten o. Hani zaten sevmiyor, hani sevmiyor şu anlamda sevmiyor. Aşık değil yani. Bunu sen sen de aşık değilsin.
Biliyorum.
O ayrı konu. İnsan olarak çok seviyorum mesela. İnsan olarak dedim ya, karakterini, hani yapını falan çok seviyorum. Ondan hariç de en büyük korku o zaten. Anladın mı? Dün gördüğüm dün gördüğüm seni mesela yatıyordun, sinir krizi geçirmişsin. Asla hani böyle bir şey bir daha istemem.
Öyle bir şey yani o an benim kendimle alakalı bir problemdi seninle.
Tamam olsun olmasın ama hani ben de işin içindeydim. Biz de sohbetten sonra olmuş bu. Yani demek kırıldığında, sinirlendiğinde bu oldu.
Ne oldu, gelmiyordun?
Tamam, sevgili olmayalım zaten <clears throat> böyle bir beklentim yok şu an. Ama tanışma yolumuz da bitmesin. Yani sen program bittiğinde de birbirimizi tanımaya çalışmaya devam edelim istiyorum. Yani arkadaş kelimesi çünkü
Ben işte ben de demek istediğim, bak güzel fikir, ben de demek istediğim, işte o arkadaş kelimesi yani biraz tuhaf, anladın mı? O arkadaş kelimesiyle ne diyebilirsin ona?
tanışma yolu.
<laughs> Bak ben de böyle diyorum. Şu an hani içim böyle tedirgin ya. Hani diyorum Bu tanışma oldu böyle bir ne nasıl denir ki? Ya, bak şu an mesela Almanca çok <laughs> şu an burada Almanca olsa daha iyi anlatırım.
Flört.
Şimdi tanışma oldu böyle bir stop etsek diyorum, hani stop anlamda stop etsek çünkü ben de çok rahatlarım. Niye rahatlarım? Hani bir şey açtım, bu tanışma oldu bitti. Şey aşmaz, aşmasına geçtim. O zaman daha rahat seninle ilgilenebilirim. Nasıl daha rahat? Çünkü kafamda bu tanışma yok. Seni bir illaki mutlu edecek. Hani
Tam beni mutlu etmek zorunda değilsin ki.
nasıl değilim, nasıl değilim?
Değilsin artık, öyle bir beklentim yok.
Sırf ama bu yüzden şu an bu yüzden bu durumdayız ha. Mutlu olmadığın için bu durumdayız ha.
Yo, ben senin yanında mutluyum.
Tamam bak bak öyle diyorsun ama dün de şey dedim <laughs> mesela dört beş gündür ağlıyorum dedin. Anladın mı? Hani bunlar da değişik.
Dün demedim.
Tamam iki gün önce dedin o zaman.
Tam o zaman farkında değildim. Bazı durumların senin olarak, tam olarak neyden korktuğunun farkında değildim. Neyden çekindiğinin farkında değildim.
Evet.
Ne endişelerinin farkında değildim. Onları daha iyi anladım. Bırak. Üç nokta. Devamı gelecek.
Ne olduğunu bilmiyorum ama okey üç nokta diyelim.
Tamam biz artık...
Hani mesela mesela <laughs> şu hani tanışma olduğunu bitirsek normal ama konuşsak devam, hani çekimden sonra devam konuşsak her şey olduğu gibi ama hani tanışma olduğu değil de normal bir isim olmayan bir şey.
Hı.
Çünkü niye bunu diyorum? Hani benim o zaman fazla bir beklentim olmaz, senin benden fazla beklentin olmaz. Anladın mı? Hani bir şey beklemezsin illa sırf tanışma diye. Ben diyorum ki o yüzden ben daha rahat olurum sana karşı. Yani niye daha rahat olurum? Çünkü biliyorum hani tanışma yolu yok da ben daha rahat yazarım, daha rahat ararım. Anladın mı? Bu da
Tamam o zaman hoşlandığım bey ol.
olur mu? O ne demek ama hoşlandım be.
<laughs> Sen bende öyle kayıtlısın biliyor musun?
Allah Allah.
<clears throat> Hoşlandığım bey diye kayıtlısın. Hoşlandığım bey ol. Ben de senin beğendiğin kız olurum.
O zaten öyle de.
E bu kadar. İsmi yok ama ben senden hoşlanıyorum. Sen beni beğeniyorsun. Sen sokamazsın. O bana özgü. Ama bak demek ki oluyormuş isteyince.
İsteyince tabii olur canım. İsteyince her şey olur. Ben şu an istemekten korkuyorum. Sorun o. Anladın mı? Yemiyor yani şu an bende.
Niye bu kadar korkuyorsun ki her şey? Hayat korkaklar için çok yaşanmaz bir yer.
Her şeyden dediğin bu durumdan korkuyorum.
Benim zaten cesaretimi etkilemedim seni.
Ama <clears throat> sen cesaret sorun diyor ama bak seninle hiçbir alakası yok bu konunun.